Gidişat ne durumda, vatandaş alım gücü?
Valla gidişat hiç iyi değil. Vatandaşı gücü de yok, alım gücü de düşmüş. Ekonomi hiç iyi değil, memnun değiliz yani.
Neden bu haldeyiz peki? Hangi politikalarımız yan- yanlış gitti?
Valla doğru gittiği bir şey görmüyoruz ki. Hangi bir şey doğru ki?
Ama Mehmet Şimşek açıklama yaptı. Kötü günleri geride bıraktık dedi.
Kötü günleri aslında daha bekliyoruz yani. Bu iyi günlerimiz. Bunlar başta olduğu sürece bu da iyi günlerimiz. Yani kötü gün, bunda bu iyi günlerimiz, öyle düşünüyorum.
Erken seçim şart mı? Sandık gelmeli mi?
Yani erken seçim şart ama e, egemenlik kayıtsız şartsız milletin olmasını istiyoruz ama öyle bir şey de göremiyorum. Seçiyorsun, adam kayyum atıyor. Ne yapacaksın?
Ya hapishane yatıyor ya kayyum atıyor diyorsun.
Yani.
Nasıl abi peki hükümet cephesindeki belediyelerin hiçbir suçu günahı yok mu? Hiçbir kayyum atanmıyor.
Yani suçu günahı olsaydı bu Y S K'da ne bir şey var. Ee, eğer ki bir belediye reisi seçildiği zaman Y S K bunu e, denetliyor. Bir suçu bir şey varsa zaten ona vermiyor. Ne hikmetse adam kazandıktan sonra suçu oluyor, çıkıyor piyasaya. Yani adam suçluysa ne ona veriyorsun kardeşim? O zaman de ki sen suçlusun, seni belediye reisi seçmiyoruz, ona vermiyoruz. E adam oy alıyor, kazanıyor, seviliyor. Ne hikmetse onsa terör olaylarına karışıyor. Biz buna inanmıyoruz yani halk buna inanmaz ki.
Teşekkür ederim abi.
Teşekkür ederim.
Olur mu abi?
Buyurun.
Selamünaleyküm abi.
Aleyküm.
Abi ekonomiyi soruyorum, gidişatı soruyoruz. Ne durumda?
Vallahi ne bileyim ben. Bizim görüşümüze göre karnımız doyarsa şükrederiz yani.
Niye abi?
<laughs>
Neden o görüşteyiz?
Yani neden yani? Etrafa baktığımız zaman genel halimize şükredelim yani. Etrafta yangın var, etrafta karışkanlık var. Bu.
Neden karışık Orta Doğu?
Vallahi ben de bilmiyorum ki birlik beraberlik olmazsa karışkanlık çok olur yani.
Peki Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı kimdir?
Eş başkanı bizim başbakanımız yani, yani barış için onu şey değil başka eş başkan.
Barış için mi var abi Büyük Orta Doğu Projesi?
Vallahi bilmiyorum, ben fazla da bilgim yok.
Barış için mi var, karıştırmak için mi var?
Karıştırmak için olsaydı burası çoktan karışacaktı. Karışmak için değil de, de, değil demek ki yani.
Burası karışmamış. Baksana Türk bulamıyorum artık.
Ya Türk bulamaz.
Sen Trakyalısın mı? Trakyalısın değil mi dayı?
Ben göçmenim. Ben Yugoslavya, Makedonya'dan gö göçmenim yani.
Yugoslavya. Ha evet evet.
Ben Avrupa'nın da yaşamasını biliyorum. Burasının da yaşamasını biliyorum. Ben buraya doksan üçte geldim. Ha, doksan üçte buraya geldiğim zaman benim burada hani bir televizyon almak için hani on tane maaş vermemiz lazımdı. Ha, yani, yani doksan üçte televizyon yoktu zaten burada.
on tane maaş. Hangi yıldaydı abi bu?
Hani çamaşır makinesi yoktu. Yani fırın yoktu.
Fırın yoktu.
Yani yoktu yani. Ne diyeyim yani. Hani ama şimdiki Allah'a şükür o zaman ben Yugoslavya'dayken her şey vardı.
Yani ucuzdu yani. Ama şimdi vay yani doksan üçte yoktu.
Türkiye'de pahalıydı doksan üçte.
Pahalı değil, yoktu yani.
Yoktu.
Ya, yani bulamazdın ya. Bulamazdın yani çok yerlere.
Türkiye'nin neresine geldin abi o zaman?
Ya Bayrampaşa geldim.
doksan üçte.
Bayrampaşa'da bir buçuk.
Sen yanlış yere gelmişsin abi o zaman ya.
Evet.
Bayrampaşa değildir o.
Yani ben şimdi ben
Oğlum Bayrampaşa'nın göbeğinde fırın olmaz mı abi?
evet.
Kurban olayım sen yapma.
Bir de o zamanlar nasıl iki üç ev alıyorlardı abi ya?
Fır. Ha?
O zamanlar
Ha?
iki üç tane daire nasıl alıyorlar diyor.
emekliler nasıl alıyordu? Emekliler altın biriktiriyormuş.
Şimdi.
Şimdi biriktirebiliyor mu?
Şimdi bak. O zaman ben geldiğim zaman yüz dolar da asgari ücreti. Şimdi kaç, kaç dolar? Hani ben ondan bahsedeyim sana. Ben bilirim bugünkü gibi yüz dolardı. Hani yüz dolar da asgari ücret. Nasıl biriktirmiş adam? Ben o zaman ben ev yaptım, beş katlı ev yaptım burayı. Ama
Ne zaman beş katlı ev yaptın?
doksan üçten geldim, yani doksan üçte geldim. Hani bir kat vardı. Ondan sonra
Bir kat doksan üçte geldiğin gibi yaptın.
ya köydeyken yaptım onu da. Kö, köyde çalıştım da yaptım. Ama şimdiki burada yaptım da nasıl yaptım? Bir senede bir karpuz almadım. Hani öyle kıstım da yaptım yani. Yoksa
Şimdi karpuz alabiliyor musun?
ya Allah şükür yani benim şimdiki telefonum var. Ya o zaman telefon diye bir şey yoktu.
Abi o zaman telefon zaten telefon doksan altıda geldi.
Bilgisayar da yani.
doksan üçte yoktu.
Telefonu AK Parti icat etmedi abi.
Ya şimdi nasıl yok? Avrupa'da her şey vardı.
O Avrupa'da vardı.
Ama ya ne Türkiye'de yoktu?
Türkiye gelmemişti.
Demek ki gelişik değil Türkiye. Ben geldim Bayrampaşa'ya, çöp kupasından geçemezdik. Yani şimdi ben övmek için değil de yani hakikaten yok, yok diye Türkiye'de yani. Yollar gelirdim ben Türkiye'den gelirdim.
Nasıl? Bebekler ölüyor muydu o zaman özel hastanelerde?
Özel hastaneye gidemezdin ki o zaman. Özel hastaneye nasıl gideceksin?
Peki ma
Hani parayı evi satacağız ne özel hastaneye gideceksin?
mazot elli altı T L miydi o zamanlar?
Ya e, Bazat'ta benim işim olmadı da ama <laughs> şimdi bak
İşim olmuyor mu mazotla? Et, ne, et, et kaç paraydı o zaman? Bir yövmeyle kaç kilo et alıyordun doksan üçte?
doksan üçte ben şimdiki fazla da dediğim yoktu da biber domates ya, ya yiyemezdik yani kardeşim.
Sen de bir şey yememişsin be abi.
Sen şimdi benim altı
Sen şaka mı? doksan üçte ben kral gibi et yiyordum.
ya sen yer misindir ama benim altı tane çocuk vardı. Ben ev ev yapma niyetim vardı. Bak.
Taktın doksan üçe de biraz da doğru konuş. Allah için bak, yaşına başına bak da doğru konuş.
Ben ya
doksan üçte buzdolabı mı çamaşır makinesi mi yok diyordun. Yalan konuşuyorsun sen.
merdaneli çamaşır makinesi vardı. Ben kendimin ev sahibini bilirim. Benim kendimin yoktu da merdaneliydi kardeşim yani otomatik.
Vardı yani.
Ya vardı da o merdaneliydi.
E, yoktu dedim birazdan.
Yani yoktu dedin de var
Yoktu dedim.
Ben kırk altı yaşındayım.
mı dersin merdaneliye? Hani otomatik var beşikte merdaneli var mı dersin ya?
Ben kırk altı yaşındayım. doksan üçü ben de biliyorum.
Ben şimdi kötülemek için şey etmem. Ama yoktu yani. Hani ben hanım için üç şey hastaneye gittim Samatya'ya. Üç gün ye, ye ne ya boş işime yaramazsa ben ne boş konuşuyorum da yaşadığımı ben şey yaşadığımı.
Ya bo- boş konuşuyorsun dayı, boş. Boş konuşuyorsun demin diyorsun ki halimize şükredelim. Sen haline nasıl şükredeceksin bak. Bir kilo kiraz üç yüz elli lira ya.
Ne istiyorsun? Ha? Ya
Bir
altı yüz lira abi.
kaç Ha, ne kadar?
Kiraz altı yüz lira.
Kiraz kiraz ne kadar?
Ama kiraz da istersen gelsin.
altı yüz.
Ben ekmeğe bakarım, ben ekmeğe bakarım.
Ekmek ne kadar?
Ekmek on lira te.
on beş on beş.
on lira görmüyor, yazmıyor orada.
Lan arkadaş bir
Allah on beş bin. Kaç lira yazıyor orada?
bir kira bir işçi maaşını geçti bu ülkede amcacığım.
Allah Allah'ım çocuğa bak ya. Tabii amcacığım değil, ben ben olduğunu şey, kiraz istersen yaz istemezsen.
Bir kira bir kira bak bir bir kira bir işçinin maaşını geçti.
Ben ekmeğe bakarım, ekmeğe.
Ne, ne konuşuyorsun sen? Senin beyin gitmiş ya.
Ya ben, ben, ya ne beyin git, sizin beyin gitmiş kardeşim.
Ya yürü git senin beynin.
Yani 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 sizin beyin gitmiş.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Teşekkür ederim. Abi sence ne durumda?
Efendim?
Ekonomi ne durumda? Geçim ne durumda?
Ya bitmiş de ekonomi mi kaldı? Amına koydu bitirdi de ne kaldı?
Nasıl sen eskileri bilirsin. doksan üçte fırın yoktu diyor.
Ya o yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Buzdolabı.
Kavat yalan söylüyor. Ya orospu çocuğun önde gideni ya. Yalan söylüyor.
Yakışıyor mu ama bak.
Tanıyorum, kendisini de tanıyorum. Ha burada bak dükkanları var Kavat'ın, oğulları var. Ha burada burada.
Dükkanları var bir de.
E tabi canım onun tuzu kuru Kavat'ın.
Bunda bir sorun olabilir.
Ya milletin anası sikilmiş, çay parası bulamıyor, kahveye giremiyor. Bak şu kahvelere giremiyor.
Evet, paylaşıyorlar.
Bir de Allah için doğru konuşacaksın. Benim param var, kendi şahsıma söylüyorum. İstediğim yere giriş çıkarım. Bak bu da benim köylüm. İstediğim yere gir. Ama benim girmemle olmuyor. Senin de girmen lazım. Doğru mu babam? E Kavat kendine ekmek yer on lira bak orada diyor. Ya o halk ekmeği.
Halk ekmeğe gitti ama.
E tam oradan alıyor. Ama işte zenginler hep öyledir. Dereyle kuyruğa girir. Ekmeğini alır, siktir olur evine gider. E bitik abi, millet bitik. Para yok, pul yok.
Ama neden halk ekmeğe muhtaç olduğunu sorgulamaz mı abi?
İşte adam olsa ona gidip orada durmaz. Orada garibanlar gitsin alsın. Benim ne işim var şimdi orada? Ben niye gideyim? Fakirin biri gider alır. Bak zengin adam bak bak gidiyor bak gördün. Bak başında da külle var. Hep milleti bitirdi. Bitti artık milletin abrağa geldi. Biraz ayağını denge alması lazım. Ayağını biraz kendini düzeltmesi lazım. Nedir ya? Türkiye'nin amına koydu bıraktılar. Hep sattılar. Hiçbir şey kalmadı ki. Nec Necmi Kadıoğlu Esenyurt hep sattı.
Teşekkür ederim abi.
Hele bloklara bak. Beylikdüzü'ne bak. Haramdere'ye bak. Efendim Hadimköy'e taraf git. Hepsini sattılar. Onlar hırsız değil, öbür partiler hırsız.
Hiçbir AK Parti belediyesine soruşturma açılmadı.
İşte ben de onu diyorum işte de. E onlar temiz, su, temiz suyla yıkanmış. Halbuki onlar hırsız. Aslında malı götüren onlar, parayı götüren onlar. Necmiye niye bir soruşturma açmadı? Buradan belediyeden görevden aldığı zaman neden açmadı? Bak adamın sattığı yerleri gelsin ben tek tek gösterdim. Ben kırk beş senedir burada yaşıyorum. kırk beş yıldır buradayım, Esenyurt'tayım. Esenyurt'un kurucusundan da birisiyim ben.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Abi çeksene. Halk ekmek aldı bak. Halk ekmeği göstersene. Evet. Tartışma hocam. Tartışmasın kimse.
Birisi bizim esnafımızın açgözlülüğü, yaratılış gayesini unutmuş olması. İkincisi devlet denetiminin kaybolmasıdır.
Bugün günümüzde baktığın zaman kuaför dükkan sahibine küfür ediyor. Dükkan sahibi marketçiye küfür ediyor. Marketçi fırıncıya küfür ediyor. Doğru mu? Yani e, Allah her şeyi insanoğlunun e, hizmetine yaratmıştır. Bize düşen sadece bunu işlemek ve bir şekilde bize vaat edilen güne kadar bunu kullanmaktır. Tamam. Yani şimdi e, bunun siyasi boyutu yoktur. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Kapitalist sistemin karşısındaki en büyük güç tüketicidir. Bugün tüketici duyarlı değilse, bir takım şeylere tepki göstermiyorsa sen ekonomiyi daha çok tartışırsın. Git kafelere bak, seksen T L'ye kahve içiyor, kredi kartıyla yaşıyor. Doğru mudur? Kredi kartını insanların elinden al, bak bakayım şuralarda insan bulabilecek misin? Çünkü kredi kartından harcıyor, cebinden nakit bir para gitmediği için neyi tükettiğini bilmiyor bu insanlar. Anladın mı? Heh. Dediğim gibi yani ekonominin iki boyutu vardır. Bir, vicdanını kaybeden suistimalci esnaf. İkincisi devlet otoritesinin kaybolmasıdır. Bunun siyasiyle herhangi bir ilgisi yok. Arkadaş AK Parti diyor da bu diğer partileri de gör. Ben doğma büyüme Esenyurtluyum. Ben Esenyurt'tayken şuralar tarlaydı. Biz elimizde sopalarla geziyorduk. Yani hangi kimin kime, bizim insanımız şu atasözünü çok iyi uyguluyor. Bal tutan parmağını yalar. Bu hangi siyasi görüş olursa olsun fark etmez. En büyük denetim insanın şurasıdır. Merhametidir. Yani şu esnafı gez bak bakayım, hepsi anlaşmış. Akşam, akşam WhatsApp grubundan fiyat belirliyorlar. Sabahleyin o şekilde satıyorlar. Eskiden biz küçüktük, bakkala gidiyorduk. İki bakkal yan yanaydı. Bir şey aldığın zaman bir iki kuruş oynama yapardı. Şimdi git Türkiye'nin neresine gidersen git. Çay yirmi T L ise yirmi T L. Bir kıyafet nerede neyse, kira neyse her yerde aynı. Sanki böyle bir, birisi bunları kumanda ediyor. Bunlar piyasayı belirliyor.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Ah, biraz dağılsın.
Bunu da yayınlasın. Bunun siyasetle bir alakası yok yok.
Ha, söz abi söz. Geleceğim abi.
Ne tartıştın?
Abi ekonomik gidişatı soruyoruz. Ne durumda? Yöneticiler tweet atıyor.
Hı.
Şahlanıyoruz, iyiye gidiyoruz. Kötü günleri geride bıraktık diyor Mehmet Şimşek.
E doğru diyor. Ben yirmi yedi yıllık görev yaptım. Bana üç milyon vermiş. Doğrudur. Şaha kalkıyoruz.
üç bin lirayla şaha kalkıyorsun.
Yani bana demiş ki akşam aileyi al getir, bir akşam yemeği bende olsun. Bana yüzde on bir zam verdi, kira yüzde altmış yaptı. Ya arkadaş sen kiraya niye zam yaptın ki? Tamam da sana ne faydan oldu? Ben eski aylığımda da altı milyar kiracıya veriyorum. Böyle bir durum var mı ya? Bak piyasayı görüyorsun. Bütün insan adam gelip sabah akşama kadar burada oturup bir çay içmeden eve doğru gidiyor. Yani hayat şartları bayağı, yani öyle bir duruma düşmüşüz ki yirmi yıllık arkadaşını görüyorsun, gözlerini kapatıp geçiyorsun.
Şey mama malama.
Olmasın bir yerde oturalım.
Artık bırak yani memlekette taziyeye, biz burada Ümraniye'ye bir taziyeye en yakın akrabamıza gidemez olduk. Durumlar çok kötü. Yani erken seçim Türkiye'de şart.
Erken seçim şart mı abi peki, sandık gelmeli mi?
Ben olacağını tahmin etmiyorum erken. Türkiye'de bir erken seçim ya da iki bin yedide tahmin etmiyorum Türkiye'de artık bir daha seçim olur. Durumlar onu gösteriyor. Millet yani gerçekten de perişan bir durumda. Ha bu perişan derken ekseri Türkiye'de emekli adam perişan durumda. Normalde bugün bir işçi iki buçuk yomya alıyor, yetmiş beş, ona iyi. Türkiye'de sadece şu anda ezilen emekli insanlardır. Yoksa işçi çalışan, inşaatta çalışan insan ezilmiyor. Ezilen bizleriz yani.
Teşekkür ederim abi. Halk ekmek almışız. Halk ekmek almışız abi.
Ne yapalım abi, imkan bu.
Neden abi imkan bu cennet vatanda bizim emeklimiz halk ekmeğe muhtaç?
Bunu bize değil, baştakiler soracaksın. Cennet vatan mı artık, nasıl vatansa vatan. Vatan da kalmadı.
Şu oran, şu sığınmacıdan vatan da bulamıyoruz diyorsun.
Vatan var mı? Sığınmacıyı bırak. Kendi milletinde vatan var. Önce onu söyle.
Aynen doğru abi.
Sığınmacı yarın alıp biz de gideceğiz. O yani o farklı bir şey.
Nasıl düzelecek bu cennet vatan peki abi?
Vallahi onu baş, baştakilere soracaksın abi. Erdoğan'a soracaksın.
Onlar şahlanıyoruz diyor.
Tabii doğru, şahlanıyoruz. El aleme kör olma. Değil mi?
Çoluk çocuğun, gençlerin gelecekleri ne olacak abi peki?
Abi gençlik diye bir şey var mı? Bir sorumluluğu bir tane genç gösterse bana. Herkes bak kendi yaşantısında. Hiç kimse seni ben düşünüyor da geleceğini düşündüğü var mı? Emekli veri on dört on beş lira, ev kirası yirmi yedi lira, ekmek bir lira, bir tane çocuk doymuyor bununla. Doyuyor mu?
Doymaz abi, nereye doyacak?
Ee, nasıl olacak bu iş? Hangi gençlik yaşayacak? Yaşım altmış beş, hala çalışıyorum. Sabahın beşinde, gecenin altısında.
Nasıl sandık gelmeli mi abi?
Abi sandık değil, kafa değişmeli, kafa. Sandık gelse ne olacak? Gelen gideni aratır diye bir laf var. O gelecek öbürü gidecek, fark etmez ki. Gelen neyle yönetecek ülkeyi? Bak para veremiyor emekliye. Kasa boş, takır. Nereden gelecek bu para? Nereden verecek zam? Mazot olmuş bak on günde on lira zam geldi. He?
elli, elli yedi T L'yi buldu abi mazot.
E tamam işte bak on günde geldi. kırk, kırk altı liraydı. Neye geldi? Neye zam geldi? Benim maaşa bütün zam gelmiyor.
Ama bütün ürünlere zam geliyor abi diyorsun.
E bana veriyor yüzde yirmi üç, bir faturaya koy yüzde altmış. O beş tane fatura elektrik, su, doğalgaz, ev kirası hariç, çocuğa verecek, torunu vereceğin harçlık hariç. Nasıl olacak bu iş?
Ama seçimden önce meydanlarda dedi ki verin bana yetkiyi görün onunla bununla faizle nasıl uğraşır görün dedi.
Abi to-, tor-, torbanın dibi yok. At ağzına hep dolar. Ama hiç ne yere dökülüyor ne taşıyor. Ama atıyor hep içine. Değil mi?
Teşekkür ederim abi. Abi bir daha söyle.
Rahmetli Ecevit arıyoruz.
Arar olduk diyorsun abi.
Tabii, evet.
Nasıl abi, ne durumda peki? Çoluk çocuğumuzun, gençlerin nasıl gelecek bırakabileceğiz?
Yani çok zor.
Bundan sonra çok zor yani. Çok zor.
Neden zor abi? Hangi politikalar yanlış gitti?
Yani ha, eskiden böyle değildi. Ecevit'in döneminde bir şey sabit dururdu. Yani zam olurdu da böyle olmazdı. Şimdi her şey fırlay fırlay vuruyor, fırlay fırlay vuruyor. Eskiden pastanelerde börek kalmaz sabah, sabah üç dört saatinde. Şimdi öğleye kadar pastanelerde börek duruyor. Öğle ikiye kadar börek durur mu? Niye bu? İnsanlar alamıyor artık.
Peki erken seçim şart mı abi? Sandık gelmeli mi?
Erken erken seçim şart değil. Hemen seçim. Hemen.
Sandığı getir diyorsun kendine güveniyorsan.
Sandığı getir değil. Hemen seçim. Hemen. Hemen seçim.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol, iyi ki varsın abi. Çok sağ olun.
Sağ ol.
Şimdi geçimi mazota tekrardan zam geldi. elli yedi T L'yi bulursun mazot neredeyse.
Yok, sadece Cumhurbaşkanımıza şunu söylüyorum. Yıllar önce bir açıklama yapmıştı simit çay üzerinden. Tekrar aynı şeyi tekrar yapsın yani.
Aynı hesaplamayı yapsın diyorsun tekrardan şu anda.
Bu aynı, sadece ülkenin geçimi sadece ona bağlı. Simitçi orada, simitin kaç lira olduğunu sorabilirsiniz. Çaycı o ileride, çaycıya sorabilirsiniz. Aynı açıklamayı, başka diğerlerini söylemiyorum. Bugün asgari ücret on, yirmi üç bin lira, yirmi beş bin lira, yirmi sekiz bin lira insanlar geçinebiliyor mu? Gelip bir baksın. Bugün ev kirası olmuş on beş yirmi bin lira. on üç bin lira kiracıya adamlar çıkarıyor artık on beş bin lira vermiyorsun diye. Şimdi gelsin bir asgari ücretli açıklaması bir daha yapsın. Simit üzerinden yapsın sadece. Kira üzerinden demiyorum.
Te-
Özgür Özel'in e, mazot şeyini eleştirirken şimdi arabasına mazot alamayan insanları simit üzerinden sadece onu yapsın. Başka bir şey yok.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol, iyi ki varsın.
Abi ekonomi berbat, ekonomi ne olacak ki?
Ekonomiyi soruyoruz abi. Ne durumda geçir? Neden abi berbat bu cennet vatanda?
Bizim vatanımız çok güzel bir vatan.
Şüphesiz amenna.
Memleketimiz çok güzel, insanlarımız iyi ama bizi yönetenler berbat.
Şükürler olsun.
Bu kadar.
Neden yönetenleri seçerken on kere düşünmüyoruz? Düzgün adım atmıyoruz.
Aslında e, düşünmeyen çok da, düşünmeyenler işte e, ne diyeyim, faydası olan mıdır artık, menfaati olan mıdır nedir? O insanlar düşünmeyince birileri de başa çıkınca diyor ki ben yetmiş, seksen, yüz yaşına kadar da başında durayım. Ben gitmeyeyim, ben yine burada durayım. Aslında değişilmesi lazım.
Şart mı erken seçim abi?
He?
Erken seçim şart mı?
Şart, şart.
Sandık gelsin mi?
Sandığın gelmesi şarttır. Ülkemiz güzel, ülkemizin bozulmasını hiç kimse istemez. Yani insan, dil, din, ırk ayrımı olmaması lazım. Olmaması lazım.
Teşekkür ederim abi.
Oo çok iyi.
Maşallah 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 maşallah.
Maşallah çok iyi abi. Bundan daha ne iyisi ne olsun? He. Bundan iyisi ne olsun daha? Çok iyi abi. Ben ne olsun daha?
He.
Kaç para etin kilosu kaç para abi?
Ben et yemediğimiz için bilmiyorum.
Niye yemiyoruz abi?
He. Et yeme.
Pirzola yedin mi abi hiç?
Dondurma yedik biz, et yemedik.
Dondurma.
He.
Protein ihtiyacını karşılayabiliyor mu dondurma?
He. Protein işi yok abi bizde. Peynir, ekmek bitti.
Yeter.
He.
Soğan ekmek yerim.
Soğan ekmek yiyoruz. Şükür ediyoruz biz.
Sarayı yedirmem diyorsun.
He, yok. Biz şükredeceğiz. Soğan ekmek yiyeceğiz, şükredeceğiz.
Bol bol şükür.
Şükür, bol bol şükür çekeceğiz. Bak karşımıza adam köşeyi dönecek. He, adam çantalarla parayı götürecek.
Bir şükür edeceğiz.
He, biz şükür edeceğiz.
Hak mı adalet mi bu abi peki?
Onsa. He?
Hak mı adalet mi bu?
Bilmiyorum hak mı adalet mi, ben de onu anlamıyorum. Bize hak adalet diye bir şey yok.
Nasıl abi, erken seçim olmalı mı peki? Sandık gelsin mi?
Kimi çıkaracağız sence?
Sen kimi istersen fark etmez bana.
He? Sözüne özüne dürüst adam kimi çıkaracağız? Çıkan yiyor, ben hangisi çıkaracağız?
E yedirmeyeni bulacağız.
Üç senedir bu İstanbul durdu. Üç senedir İstanbul durdu.
Yedirmeyeni bulacağız.
Ben inşaatçıyım, inşaatı, inşaatta kriz var şu anda. Ben çalışamıyorum yani.
Ama her taraf zaten inşaat oldu. Şuraya bak, beton yığını ya.
Her şaat inşaat oldu da üç senedir krizdeyiz biz. Bu adam çıktı çıkalı krizdeyiz. Ona göre. Çantalarla parayı götürdü, inşaat krizde.
Hangi adam?
Heh. Adam kimdi? Adam mı? Adam.
Hangi adam çantalarla götürdü?
Heh. Götüren götürdü, ne yapacağız?
Adını ver ya.
Adını ben vermiyorum, belli zaten götürenler.
Kim kim?
Götüren belli, bana sorma.
Nasıl, ayakkabı kutularıyla mı götürdü yoksa?
Yok, çantayla götürdü adam.
Ayakkabı kutusu yok.
Yok, ayakkabı kutusu eskiden idi.
Peki.
Şimdi ayakkabı kutusu eskiden idi. Onu biz yadırgadık. Çantayı gördü, ayakkabı.
Ha, yadırgadın yani.
Ayakkabısı kutusunu unuttuk.
Ya çantada sayıştay raporu yok.
Ehe.
Onun için bir şey diyemiyorum abi.
İnşallah göreceksin, hepsi üstüne şahit, Allah büyük.
Süper, teşekkür. Geçimi soruyorum abla, ekonomiyi soruyorum. Geçim ne durumda abla? Nasıl, pazar arabasını doldurabiliyor musun?
Ee, dolduruyorum, dolduruyorum. on iki milyon alıyorum. Ay, bir karpuz alamıyorum.
Değil mi?
Bir karpuz alamıyorum ki.
Vatandaş bir karpuz.
İyi.
Nasıl, hiç dilim karpuz gördün mü? Eskileri bilirsin. Sen hiç dilimle karpuz sattığını gördün mü?
İşte alamıyoruz, alamıyoruz ki ne yapak, ne edek bilmiyorum.
Neden abla alamıyor? Sorumlusu kim?
Sorumlusu kim bilmiyorum. Bizim başımızda.
Oy verdin mi hiç bu sorumluya?
O verdim bir ara ama versem ne olacak, vermesem ne olacak? Versen ne olacak, vermesen ne olacak? Adam çok cambaz, dilbaz, aksi, yobaz.
Peki randevu alabiliyor musun?
Alamıyorum işte diyorum ya.
Ama diyor ki sağlıkta çağ atladık diyorlar.
Ne, ne dağıtıyorlar?
Sağlıkta çağ atladık yani sağlıkta en güzel yerlere geldik diyor AK Parti hükümeti.
He he he. Yalan, hepsi yalan, hepsi yalan.
Bir tane doğruları yok mu abla bunların?
Bunlar hiçbir doğru dürüst yok. Hepsi yalan, hepsi yalan, hepsi yalan, talan, aman aman aman.
Peki abla Müslüman yalan söyler mi?
Yok canım, söylemez. Söylemez. Aman aman aman. Yalanlar en büyüğü onlarda.
Yalanlar en büyüğü onlarda, yapacak bir şey yok. Ne olduysa, ne oluyorsa halka oluyor, fakir fukara oluyor.
Nasıl sandık gelmeli mi abla?
Zaten onlar gemisi yürüyor. Hadi.
Erken seçim şart mı abla? Sandık gelsin mi?
Nasıl?
Erken seçim şart mı? Sandık gelsin mi?
E gelsin tabii. Ama ya şunlar varsa kafanı kaşındırırsın.
Kendine güveniyorsun, sandık getirsin diyorsun.
Yoksa kimsede fayda yok.
Şu anda kimseden fayda yok değil mi abla?
O yok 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 kimsede fayda yok. Aman işte halkı somurup somurup yiyorlar. Hey.
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol.